Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim gibi tabletten, telefondan yani mobilden YouTuber'lık yapıyorsanız uygulamalara ihtiyacınız vardır. Bu uygulamaları bugün açıklayacağım arkadaşlar. Kendi kullandıklarım da dahil olmak üzere bu uygulamaları bugün açıklayacağım, yani sizlere göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci uygulamamızla başlayayım. Birinci uygulamamız YouTube Studio arkadaşlar. YouTube Studio, diyelim siz bir video attınız. Videonuzu kaç kişi izledi, kaç kişi izlemedi, kaç kişi like attı, kaç kişi dislike attı. Bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Abonelerinizi görebilirsiniz. Bu ay ne kadar para kazandınız bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Yani YouTube Studio birçok işe yarıyor arkadaşlar. Diğer uygulamamıza geçelim. Diğer uygulamamız A-Screen Recorder arkadaşlar. Bu uygulamada ekranı kaydetmeye yarıyor arkadaşlar. Şu an ben bu uygulamayı kullanıyorum. Yani şu an kaydı bu uygulamayla yapıyorum arkadaşlar. Yani bu uygulamayı size tavsiye ederim ama şöyle bir detay var. Bu uygulama oyunları kaydetmiyor arkadaşlar. Yani böyle küçük oyunları kaydediyor ama böyle PUBG tarzı oyunlar oynayacaksanız kaydetmiyor arkadaşlar. Boşuna bunu indirmeyin. Böyle benim gibi normal şeyler çekecekseniz indirin. Yoksa bunu indirmeyin. Benim gibi normal şeyler çekecekseniz size öneririm, gayet iyi bir uygulama. Öbür uygulamamız Mobizen arkadaşlar. Mobizen de ekran kaydedici ama şöyle bir ayrıntısı var. Mobizen oyunları kaydedebiliyor. Yani eğer bir oyun kanalıysanız, oyun videoları çekiyorsanız Mobizen tam size göre bir uygulamadır. Mobizen oyunları başarılı bir şekilde kaydedebiliyor. Ben kullandım ama benim pek fazla işime yaramadı. Çünkü ben oyun videoları çekmiyorum. Bunun için benim işime yaramadı. Ama yani size öneririm. Gayet güzel bir ekran kaydedici uygulaması. Diğer uygulamamıza geçelim. Thumbnail Maker arkadaşlar. Bu uygulama videolarınızdaki küçük resimleri tasarlamanıza sağlıyor. Mesela logo tasarlayabilirsiniz. Kendi resimlerinizi tasarlayabilirsiniz. Küçük resim oluşturucu zaten ismi de. Böyle videonuzdaki küçük küçük resimleri, logo falan istediğiniz resimleri buna tasarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki uygulamaya geçelim. Sonraki uygulamamıza geçelim. Sonraki uygulamamız KineMaster arkadaşlar. KineMaster'ı ben de kullanıyorum. KineMaster ne işe yarıyor? Video düzenleyici, yani montaj uygulaması arkadaşlar. Montajımı ben KineMaster'dan yapıyorum.
Size de tavsiye ederim. Altyazı, sonra diyelim bir şeyi buglamak istiyorsunuz. Orayı insanların görmesini istemiyorsunuz. Bu tür şeyleri yapabilirsiniz. Gayet başarılı bir şekilde yani sizin beklentilerinizi karşılar. Ben de bunu kullanıyorum. Gayet başarılı bir uygulama diyebilirim. Evet arkadaşlar, bu videoda mobilden yani tabletten, telefondan YouTuber'lık yapıyorsanız hangi uygulamaları kullanacağınızı gösterdim size arkadaşlar. Bunlardan istediklerinizi seçip kullanabilirsiniz. Ben sadece şu uygulamayı kullanıyorum. Az Screen Recorder ve KineMaster'ı kullanıyorum arkadaşlar. Ben de başka uygulama kullanmıyorum. Siz de istediğiniz uygulamaları kullanabilirsiniz. Neyse, bu videoluk benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.